Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ve sellem ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahibi ecma'in. Sevgili hürmetli bacı kardeşlerimiz, Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bir masal, bir soru programına hoş geldiniz. Bacı kardeşlerimiz, aslında Allah Teala peygamberleri bütünü gönderdi. Hatta insanları bildirsin. Bu hak yoludur, bu cennet yoludur, bu cehennem yoludur. Cehden bir peygamber var, milleti inanç getirmezler özüne, imanları olmaz bu peygambere. Allah Teala o peygamber için bir mucize yollar. Mucize ne demek olsun? Bir işti, bir yapımdı, bir fiildi. O işi, o fiili, o yapımı yani akıldan hariç bir şeydi. Yani Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem günün bir günde bir gazada dedi, ya Resulallah, su kalmadı bizde. Ne yapalım? Bizde kaldığı bir tek bir cerre bir şerbe kalıptı. Ondan su içerik. Bitti, biz bu kadar kalıp. Ne abdesti, ne namazı filan edebmərik. Yemek yapmarıq, su içəbmərik. Efendim getirin mənim çözün. Mübarək əlin buraxır o şərbənin ağzına, su buraxır. Direkt getsin, tatsın, hər kişi bardağını etsin, su buraxın ölsün. Dirib baxırdıq Peyğəmbər Əfəndimizin mübarək barmağı ortasından su çıxırdı. Hepsimiz içdik. İçəndən sonra əbdəsi etdik. Yemək də yapdıq o suda. Dir o cərədə aynı su kalmıştı. Bu Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem Peyğəmbər sallallahu aleyhi ve sellem Peyğəmbərin mucizəsindəndir. Hazreti Salih yani Hazreti Salih Allah Teala yolladı Thamud milletine. Bu millet inanç getirmediler Hazreti Salih'in yoluna. Ne dedi özlerine? Bes Allah'a şirk yapmayın. Bes Allah'a itaat yapın, ibadet yapın, kulluk yapın. Allah'tan ortak bırakmayın. Gene de kaldır putperestlikleri üzerine. Ve dediler biz istiyoruz bir mucizat, inanak sana. Allah Teala bir rivayette dağın ortasından, dağ iki yere bölündü, dağın ortasından bir deva çıkarttı özleri için. Buyurun, mucizatın budur. Ama bir şartımız var. Şart nedir? فَلَا تَقْرَبُوهَا. Bu Allah'ın devasıdır. Allah Teala yolu bu divanı gönderip o zaman bu devaya yakın olmayın. Durak burada bacı kardeşlerimiz. Demedi kesmeyin. Dedi yakın olmayın. Anlamı nedir, manası nedir bacı kardeşlerimiz? Bazı kardeşlerimiz affedersiniz, arakı içiri, birani içiri. Dir sana Kur'an'da yoktu bir ayet haram etsin o zaman. Kardeşim, Allah demedi arak içmeyin. Dedi araka yakın olmayın. Nasıl daha zordu. İçmemek yoksa aslında yakın olmamak olsun.
Bir cadde üzerinde yersen bir resif üzerinde belə baxdı sağ tərəfdə araqsan çıxanı var. Atılan qanşara. Neden? Allah emredib. Feçtenibuh. Uzak olun özünden. O zaman daha zahmetli, daha haramdı içmemek desin. Desin içmevin, yanaşarsan yervin. Koklavın özün. Biraz yanaşarsan bir belə baxın özün bardağı, bir resim alın özün, bir selfie alın, resim alın özün, bir fotoğraf. Bir sene yok. Aslında yaxın olmak haramdır. Neyse. Hazreti Salih buyurdu, Allah Teala sizlere der yaxın olmağın özüne. Bu bir. Ki memlekette bir yerden arktan su var, oradan içersiniz. Bəli. Ey millet, bir gün siz o arktan su içersiniz, pek sudan. Bir gün kamil boyu boyu o deva sudan içer. Dəcməyə sözünə. Bacı qardaşlarımız, memleket Allah Teala azab gönderdi özləri için. Neden? Hazreti Salih 3 gün macal vermişti özlerine. 3 günden sonra bakın azap geldi üzerimize. Neden? Çünkü memleket hepsi o devanı öldürdü. Bacı kardeşlerimiz, ben sizden bir soru soracağım. Siz inansız, memlekette 500 nefer var, 1000 nefer var, 6000 nefer var. Hapslarına tutsa bir xənçəri, hapslarına bir xənçər tutsun, bir elden hapsi öldürsün özün. Yok bacı kardeşlerimiz. Asılda Allah Teala buyurur, فَعَقَرُوهَا. Memleket hepsi o divan kesti. Ya Rabbil Alemin. Xənçəri bir tane tuta bir elinde. 4 tane tutar divanı birden öldür özün. 5 taneye, 10 taneye, 20 taneye diyor. Yok memleket hepsi. Neden hepsi bacı kardeşlerimiz? Allah Teala sır diyesin bizlere. Ey ümmeti Muhammed, bilin ki bir günah olduğu zaman, bir haram olduğu zaman bəs o günahı yapan günahkar deyil. O günaha yardım eden de günahkardı. O günahın o tükenini kiralayan da günahkardı. Onun için reklam yapan da günahkardı. Onun için çalışan da günahkardı. Hepsiz günahkarsı bu işte. Onun için bacı kardeşlerimiz ona üstüt olan da günahkardı. Demek ki Hazreti Salih'in devasını bəs bir insan öldürmedi. Ve innema millet hapsi yığıştı. Üstüt olan var, aferin diyen var, bıçağı, xənçəri bıçaq satan var, itiden var, o hayvan tutan var, affedersiz, parçalayan var. Hepsine Allah Teala bir gözden baktı. Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, dir bilin ki ey ümmeti Muhammed, çi insan var çok çok haraptılar. Bir, o divan kesen ki Hazreti Ali'ye, Hazreti Ali bin Ebi Talib'e o bıçağı çalan Efendimiz buyurur, abır arasında çalar. Abır anından sonra özü sakalı hapsi kanı bulanı. Feya Ali seni öldüren en xarab insandı ve o divanı kesen en xarab insandı. Bacı kardeşlerimiz, bu soru naksı bir soruda gəlibdi. Bu soru kamil, bu masal naksı soruda gəlibdi. Bunu göndərin bizlərə. Armağan var sizlər üçün. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.